Başkanım, saygıdeğer ilçe başkanımız, belediye başkan yardımcılarımız, çok kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlayarak sözlerime başlıyorum. Bu güzel akşamınızda sizlerle beraber olmaktan öyle mutlu oldum ki, öyle keyif aldım ki bak kelimeler bile ağzımdan çıkamıyor. O kadar mutlu oldum. Bunda emeği geçen arkadaşlarımızı, kulüp başkanımızı, mevcudu ve eskileri tebrik ediyorum, kutluyorum. Hakikaten güzel bir ortam, güzel bir ortam. Bu bizim spor camiasıyla ikinci buluşmamız diyebiliriz. Birinci buluşmamızı derneklerimiz ve vakıflarımızla yapmıştık. İkincisini spor kulüplerimizi, derneklerimizi, belediye başkanımızla davet ettik. Onlar bizim misafirimizdi. Şimdi ben şahsen ilk kez bir spor kulübümüzün toplantısında, gecesinde beraber oluyorum. Bu spor camiasıyla beraber oluyorum. Bunun da ayrıca keyfini yaşıyorum. Hepinize iyi akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum. Bu birlik ve beraberliğin devamını diliyoruz. Bilenler var, bilmeyenler var belki. Biz, başkanım misafirliğimiz çıktı mı bizim artık? Çıkmadı değil mi? Tamam, çıktı mı? Peki, belediye başkanımız misafirliğimizin çıktığını söylüyor. 7 ay oldu diyebiliriz. Böyle güzel bir ilçemizde, Üsküdar'ımızda sizlere hizmet etmekten, bu ülkemizin insanına hizmet etmekten son derece keyif alıyoruz. İnşallah önümüzdeki süreç içerisinde hem spor camiamıza hem insanlarımıza hizmet ederiz, onun mutluluğunu yaşarız diye düşünüyorum. Eğitimi ve sporu çok önemsiyorum. Bu konudaki paralar, kaynaklar, vaatler belediye başkanımızdan. Başkanımızdan ne istiyorsanız hepsini ben de sizinle beraber istiyorum. O konuda destek oluyoruz. Gördüğüm kadarıyla hem çok sempatik, hem çok çalışkan, hem cömert bir belediye başkanımız var. O konuda sizin isteklerinizin olmaması gibi bir konu söz konusu değildir. Öyle zannediyorum. Ama paylaşırken adil paylaşmak gerekiyor. Hep bana demeden diğer kardeşlerimiz, diğer kulüplerimiz, diğer mahallelerimiz de diyerek adil bir paylaşım yapmamız gerekiyor. Tabii başarılı olanlara torpil geçebiliriz. Eğer A kulübümüz diğerinden daha başarılıysa belki ona biraz torpil yapabiliriz, değil mi başkanım? Öyle yaparız. Peki. Zaten başkanımıza itiraz yok. Ne isterseniz bugün verme gününde ben de sizin yanınızdayım. Ben de sizi destekliyorum. Evet, hem mevcut kulüp başkanımızı hem şimdiye kadar hizmet eden başkanlarımızı, biraz önce andılar rahmetli belediye başkanımızı, ben de rahmetle, minnetle, saygıyla anıyorum.
Mevcutların çalışmalarında başarılar diliyorum. Sporcu kardeşlerimize Atatürk'ün dediği gibi zeki, çevik ve ahlaklı sporcularımızın olması gerekiyor. Birinci derecede onu önemsiyorum. Ben zaman zaman futbol konusunda biraz tedirginlik hissederim. Spor dediğimizde sadece futbol değil, bireysel spora da yönelmemiz gerekiyor ve millet olarak, halk olarak bizim spor yapmamız lazım. Bu kulüplerimizin bu alanda da gelişme sağlamasını diliyorum. Aksi takdirde bir topun arkasından hepimiz koşturuyoruz. Oysa bizim spor yapmamız lazım. Yaşlandıkça göbeklerimizin çıkmaması gerekiyor. Daha dinç, sağlıklı olmamız gerekiyor. O anlamda bireysel spor yapan kardeşlerimizi, yapmak isteyenleri her türlü destek anlamında destekleyeceğiz. Her zaman yanlarında olacağız. Bize bir iş düşmez zannediyorum başkanımızdan dolayı. Ama düşerse her zaman için kapımız, gönlümüz sizlere açık. Diğer kulüplere de bireysel spor yapan, özellikle vurguluyorum, bir futbolcu başarılı olabilmek için en az 10 kişinin mücadele etmesi lazım. Siz de diyorsunuz yetmiyor. Diğer arkadaşlarınızla mücadele etmesi gerekiyor. Ama bireysel sporda kendiniz ne kadar çalışırsanız o kadar başarılı olursunuz. Onun için bu alanı ihmal etmememiz gerekiyor. Ben genç kardeşlerimizi, öğrencilerimizi, yavrularımızı bu alana daha çok yönelmeye öneriyorum, teşvik ediyorum ve birinci desteğim onlara, bireysel spor yapanlara. Ama onun ötesinde kulüplerimizin ve futboldan bir sektör oldu artık. Bu konuda gayret gösteren arkadaşlarımızda bir ihtiyaçları olursa her zaman yanlarındayız. Bu akşam güzel bir akşam olacak gibi görünüyor. Zannedersem kulübümüz bu akşam umduğunun fazlasını bulacak diye düşünüyorum. Kulübümüze destek olan, emek veren, katkı sağlayan, karınca kadarınca katkı sağlayan herkesin şimdiden tebrik ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Tekrar iyi ortamlarda, güzel akşamlarda buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.